Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda TikTok jeton hilesini göstereceğim sizlere. Nasıl jeton alabilirsiniz bunu göstereceğim. Videoyu sardırmadan başından sonuna kadar izleyin ve hani yaptıklarımı yaparsanız jeton kazanacaksınız, emin olun. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz gibi Blockchest adında bir site var ve bu hileleri tasarlayan bir site. Super Live olsun, Litmatch, işte Azar, WePlay, bu tarz oyunların hilelerini yapan bir site. Hemen hileye geçelim uzatmadan. Merhaba sevgili Blockchest takipçileri. Sizlere özel 2025 yılının en güncel TikTok jeton hilesini geliştirdik. Hileyi güncellemişler bu arada. Zaten hile vardı bu sitede. Ve hani bayağı bir kullanıcısı var. Şu an 25-30 bine aşkın bir hileyi kullanan insanlar var. Kullanan insanlar da arkadaşlar ya zengin oluyor ya da işte hediye atıp işte insanlarla arkadaşlık kuruyor, ortam kuruyor. Kendinize de ayrıyetten hediye atabiliyorsunuz bu hilede. Hileye geçer isek arkadaşlar şu şekilde bir görünümü var. Mobil görünümü var arkadaşlar. Bu şekilde hile mobilde çalışıyor zaten. iOS olarak zaten adamlar kanıtlı bir şekilde koymuşlar. iOS'ta da çalışıyor yani. iPhone telefonlarda da hileyi kullanabiliyorsunuz gönül rahatlığıyla. Arkadaşlar hile çok basit. İsterseniz siz buralardaki yazıları okuyabilirsiniz. Ama ben direkt sizlere hilenin mantığını anlatayım şu şekilde. Ee, öncelikle Öncelikle hile bu şekilde arkadaşlar. Yükle butonuna basıyorsunuz. Görünüm arayüzü çok çok. Yükle butonuna bastıktan sonra aşağıdaki gibi gönderiliyor seçeneğine geçiyor. Ama bunu yapmadan önce TikTok'u normalde arka planda açık tutmanız gerekiyor. Hesap bölümüne gelin ve orada bekleyin. Sonra hileye tekrar dönün. Hileye döndüğünüzde ise arkadaşlar gönderiliyor. Zaten bu butona, yükle butonuna bastığınızda bu şekilde gönderiliyor diye bir alert çıkması gerekiyor. E, ya 1 milyon jetonunuz var zaten. 1 milyon jetonu günlük olarak veriyor. Belki de 2 günde bir veriyor 1 milyon jetonu. Ki insanlar zaten 1 milyon jetonu kolay kolay asla bitiremezler. Bu 1 milyon jetonu işte toplam jetonlar diyor ya, burası 1 milyon. Hilenin verdiği toplam jeton 1 milyon. Aldığın jetonlar ise 2300. Mesela SS almışlar bir hesap üzerinde denemek için. Gönderiliyor. Yükle butonuna bastıktan sonra bu şekilde alıyor. Hesaba 2300 jeton gönderilmiş. E, ki bu hani bunu durdurma olasılığınız zaten şu şekilde var. Gönderiliyor butonuna bir kere daha basarsanız tekrardan bu şekilde oluyor ve hani gönderdiğiniz aldığın jetonlar da bu şekilde yazıyor. Hilenin kullanımı bu kadar basit. Çok kolay bir arayüzü var ve gerçekten de çok da kolay kullanımı var.
Peki bu hileyi nasıl elde edebilirsiniz? Onu da hemen göstereyim. Zaten bu linki vereceğim. Google üzerinden Blockchest yazarak da ulaşabilirsiniz zaten. Senin adresi var. Bu zaten en baştaki hile. TikTok jeton hilesine basıyorsunuz. Burada bu adresten mail yollayabilirsiniz. Buraya basıyorsunuz. E, iletişim bölümü açılıyor. Buraya isminizi yazıyorsunuz. Mesela benim ismim mesela Ali, tamam mı? Ali yazdım. E-postayı kesinlikle sallamayın. Çünkü adamlar size geri dönüş yapacak bilgilendirme olarak. Ben kendi e-postamı yazayım şuraya. Buraya da TikTok jeton hilesi satın almak istiyorum. Adamlar mail yoluyla sizlere bilgilendirecekler. Gönder butonuna bastığınızda mailiniz gönderilmiş olacak. Adamlar burada 24 saat yazıyor ama 24 saat içerisinde değil, 5-10 dakika içerisinde mailinize geri dönüş yapıyorlar. Haberiniz olsun. Video bu kadardı. Umarım işinize yarar. Sorunuz, sıkıntınız olursa da yorumlara yazın. Kendinize bakın. İyi bakın. Hoşçakalın. Bay.